Kanalı abone ol, bildirimleri aç. TR7 sahnede sesli bilgilerle.
Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar Rise Online'dayız. Rise Online'da balık tutacağız dostlar. Aşağı yukarı bir 8 saat kadar, 7,5-8 saati yanana kadar, yani elimizdeki Epic Fish Rod yanana kadar 7,5-7-7,5-8 saat arası falan gidiyor. Balık tutacağız. Balığı Haddar'da tutacağız dostlar. Toplama leveli olarak da 22 level, yani 20 level üstü olduğunda Haddar'da balık tutabiliyorsun ya da öyle söyleyeyim. 20 levelden öncesi 10 level ve 20 level aralığında Lunaskar veya Protean ya da Dorion'da da tutabilirsiniz 1 levelden itibaren. Ama 20 levelde en azından burada ne atıyor? Craft Premium'la üstümde şu an 5000 tane Horse Mackerel var. Burada tutmak için Horse Mackerel istiyor dostlar. Eğer ki Dorion ya da Lunaskar tarafında tutacak olursanız orada normal solucan, Supply Merchant'tan alacağınız solucanla da tutabilirsiniz. Yine Death Valley tarafında tutacak olursanız orada da farklı materyal gelecek. Adı aklıma gelmedi şu an. Yengeç gibi bir şey var. Kırmızı. Karp mı? Yok, karp değildi. Neydi lan? Adını unuttum şu an, diyemedim. Onu da biraz sonra videonun bitişine geldiğinde üstüme gösteririm. Veya inventory'de görürsünüz zaten yengeç gibi. O da shrimp. Heh, adı aklıma geldi. Shrimp. Hatta onu da şöyle göstereyim dur. Var mı? Heh, şu. Shrimp'le de Death Valley'de tutabiliyorsunuz dostlar. Bunun için tabii ki de Elite Fish Rod lazım. Yani 30 levellik de değil, bir üstü var. Onunla tutmanız gerekiyor. Death Valley'de tutacaksınız. Şimdi dostlarım, balığı hızlandırmak isteyenler için de yine bir dipnot, hemen onlara da söyleyeyim. Swordfish var. Bununla balık tutma oranınızı 10 dakikalığına %50. Bunların hepsi 10 dakika göstereceklerimin. 10 dakikalığına %50 olarak daha, yani kaçan balıkları tutmanızı biraz daha arttırıyor, öyle düşünün. Yine hız arttırımı var. Bu da %50 hız arttırıyor 10 dakikalık. Bunun adı da Blue Marlin. Yine Puffer var. Bu da %50 X arttırıyor dostlar. Bunları basarsanız 10'ar dakikada bir gelip çara bakmanız gerekiyor. Bir tane daha adını unuttuğum bir balık daha vardı. O kullanmıştım ama şurada var mı? Ha, şu Mystic Leviathan. Bunu da basarsanız 8 saat yine %100 balık tutmanıza yarıyor ama ben onu kullandığımda yine kaçan balıklar gördüm. Bilmiyorum yani ne kadar çalışıyor çalışmıyor. Şimdi F harfiyle, F tuşuyla balığa bırakıyorum dostlar. Videoyu da daha fazla uzatmıyorum. 5000 Horse Mackerel ile başladık. RPR'sini yaptım. 8000 durability'si var oltamızın. Hadar'da taş köprüde tutuyoruz. Burayı deneyeceğim ilk olarak. Daha sonra şu tahta köprüyü deneyeceğim. Bunlar değişik değişik muhabbetler dönüyor. İşte orada tutarsan şu, burada tutarsan bu gibi. O yüzden hepsini fırsat buldukça uzun soluklu deneyeceğim ki gitti güzelim balık 560 x kaçtı. Bu tarz kaçabiliyor. Hepsini tutamayabiliyor balığın, bilginiz olsun dostlar. Şimdi 20 level, 22 level balıkla Epic Fishing Rod'la burada aşağı yukarı dediğim gibi saat şu an 16.29 gündüz, yani 16.29 şu an saat. Gece 12.30'a kadar falan burada duracak.
Bakalım ne alacağız. Evet dostlar, 8 saate son böyle bir 15-20 dakika kaldı. Akşam üzeri 16.25, 23.25 gibi falan ilk kaydı aldığımda, yani başladığımızda 8 saat, 7,5-8 saat arası yapacağım demiştim. Şimdi saat tam 12.00 oldu, gece yarısına geldik, dışarıdaydım. O zamandan beri AFK duruyor. Oltamızın RPR'si 1841 kalmış. Yani aşağı yukarı herhalde ne diyeyim 1'e kadar falan daha gidebilir. Ya da bir başka deyişle 8,5-9 saat falan RPR istemeden AFK kalabilirsiniz. Bunu merak edenler için bu bilgiyi vereyim dostlar. Yani aşağı yukarı 8-9 saat arası Epic Fish Rod'la Horse Mackerel'le burada Haddar'da taş köprü <laughs> sarımsak geldi deyip taş köprüde tutarsanız 9 saate kadar AFK kalabilirsiniz. Onun bilgisini verdikten sonra. Eksi olarak ne aldık dostlar bu süreçte? 22 level %86 idi başlangıçta burada. Bir 7,5 saat şu an tam oldu. 7,5 saati biraz geçti. %14 oradan, %10 buradan, yani %25 kadar bir eksi almışız totalde burada durduğumuz süreçte. Tuttuğumuz balıklar neler? Kazancımız ne? Ne kadar balık tutmuşuz? 5000 tane horse mackerel'le başlamıştık arkadaşlar. 5000 taneden 3279 ya da yuvarlak hesap buna 3300 dersek 1700 kadar horse mackerel harcamışız arkadaşlar. 8 saat diyeyim ben, yuvarlak olsun hesap. 7 saat 40 dakikada falan buradayız işte. 8 saatte 1700 kadar horse mackerel harcadık. 1700 kadar horse mackerel'e ben şöyle hepsini hesap makinesine topladım. Ne geldiyse balık, yani şu gelenleri tuttuğumuzu. 836, 840 tane balık tutmuşuz dostlar. 840'ı 1700 eksi 840 dediğimde 860 tanesi kaçmış oluyor. Yani ya da kaçmış oluyor derken horse mackerel'e karşılık horse mackerel de tutmuş olabilir bazılarına. Çünkü horse mackerel de geliyor. Kısaca %50'lik bir firar oranı var tuttuğumuz balıkların. Çünkü hepsini tutmuyor. Burada tabii ki ilk başta gösterdiğim yemekler vardı yani şunlar. Her 10 dakikaya bir ben bunları basarım. Tutma oranını arttırırım. Tutma hızını arttırırım. Eksini arttırırım derseniz o zaman şöyle hesap yapabilirsiniz. Tuttuğumuz 840 tane balıktan yuvarlak hesap 300-400 tane daha fazla tutma durumumuz olabilirdi. %50 yemeğe basmış olsaydık sürekli 10 dakikaya bir. Veyahut da yine aynı şekilde eksini hızını da dahil ettiğimizde hani 300-400 balık değil de belki 500-600 balık fazla alma durumumuz olabilirdi. Bunları basıp denemediğim için farazi söylüyorum dostlar. Anlayacağınız üzere %50 hem eks artıyor, hem hız artıyor, hem de tutma oranı. Yani balığın kaçma oranını %50 daha aza indiriyorsunuz. 3 yemeğe de basmış olsaydık kısaca hem kaçan balıkların bir kısmı daha kaçmamış olacaktı, hem daha hızlı tutmuş olacaktık. Tabii ki de yine burada tutacağınız oltalarda ya da kullanacağınız yemeklerde de işte artış olursa hız artışı onda da bir miktar artabilir. Ben dümdüz gösterdim. Herkesin standart yapabileceği sadece Craft Pre, sadece Epic Fish Rod ve Horse Mackerel'le tuttuk. Kazanç olarak ne diyecek olursanız arkadaşlar buraya En önemlisi burada tuttuğumuzun taş köprüde tuttuğumuz. Niye taş köprü diyorum? Bunu bu tarafta tahta köprüde de deneyeceğim. Çünkü her yerde farklı durumlar olabiliyor. Balık atma durumları olabiliyor. Bunun bir 8 saatte yine çöl tarafındaki tahta köprüsünü çekeceğim. Yine tabii ki Lunaskar diyorum pardon, Protean. Lunaskar'a geçtiğimde orada da deneriz ama burada en azından şu an Proteanken Protean tarafını da Dorian tarafını da atacağım dostlar. Burada bizim şu an alabildiğimiz en önemli para kazancı olarak merak edenler için söylüyorum. Karp var dostlar. Karp balığı ve sonrasında Bluefin tuna var. Diğerlerinin hepsi yani shrimp'ten tutun da catfish'ine veya bonito ya da salmonuna kadar bunların kimisi yemekte kullanılıyor. İşte shrimp başta da dediğim gibi Death Valley'de balık tutmada kullanılıyor falan. Hani şu diğerlerini karp ve Bluefin tuna haricindekilerini ortalama 4000-5000 gold sayabilirsiniz. O da işte hani ne diyelim 750 tane falan diyebiliriz. Hatta 750 değil 800 diyelim. Çünkü 800 bizim Happy Top'u 15 şu 12'de bu gelmiş 27 tanesi. 800 çarpı 4000 gold dediğimde 320K yapıyor. Yani 350-400K'lık bir balık tutmuş oluyoruz. Karp ve Bluefin'i saymadan arkadaşlar. Şimdi Bluefin'le Karp'ın fiyatını göstereyim hemen. Karp burada en önemlisi. Niye? Çünkü hani onu can arttırmak isteyenler basabiliyor dostlar. Karp'ın en ucuz satanı şu an 200K'dan pazarda satışı var. 150K'dan buying vardı ama bitmiş, muhtemelen birisi buying'e atmış. Buying fiyatını hesap etseniz 15 tanesi 150 çarpı 15 dedim dostlar. 2.250 M bu yapıyor. Buying fiyattan hesap ederseniz. Sell'den hesap edersek de 2-3 milyon burası yapıyor dostlar. Yine Bluefin Tuna'yı da hemen bakalım. Bunun da 17.5K'larda. Bunun da 13-14K buying'ini görüyorum. 15K'dan da bunu derseniz kısaca dostlar. Yani bunun da 200K'lık bir getirisi olur. Kısaca kaba taslak, ittire kaktıra hepsini sattığınızı hesap ederseniz. Yani şunların hepsini sattığınız 800 balığı ortalama 4K'dan sattığınızı ve 800K oradan geldiğini, şundan da 200K geldiğini hesap ederseniz 1 milyon yapıyor. 200K'dan da karpı sattık dersek 3 milyon da buraya yapıyor. 4 milyon para gelmiş oluyor dostlar. Bize 8 saatin sonunda. Şunu diyenler olabilir ki 8 saat ben burada elektrik yakmam. 8 saat ben burada 4 milyon için durmam. Tamamen sizin kararınız dostlar. Buna bir şey diyemem. Burası zaten farm slotu değil. Hani niye değil diyorum farm slotu. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Gün içinde oynamadığınız, oyunda çarın durduğu ama oyunla ilgilenemediğiniz durumlarda gelip buraya bırakabilirsiniz. Level kasacağım zaten, balıkçılığı mecbur. Haddar'da hani kasıp da Death Valley'e geçeceğim. O zaman zaten getirisine çok bakmazsınız. Yine ben burada zaman harcayacağıma gider başka haritalarda tutar. Orada levelimi kasarım. Şunları satarım diyebilirsiniz. Horse Mackerel çünkü atıyorum Protean ya da Lunaskar'da tutarken bunu solucanla tutuyorsunuz. Bunun da mesela fiyatı baktığınızda 3200. Tabii 3200'e hedeyince satılır satılmaz bilemem ama hani bunu da hesap olsun diye söylüyorum. Biz yuvarlak hesap 1700 tane kullanmıştık. 3200'den dediğimizde yaklaşık olarak zaten 5-5,5 milyonluk bir Horse Mackerel kullanmış oluyoruz burada balık tutarken. Yani aslında şöyle bir durum var. Tuttuğumuz balık harcadığımız balık fiyatına geliyor gibi bir şey var. Karpı kaçırmazsan güzel olur kardeş. Gider ayak bir 200K daha alırız. Kaçırdım mı lan? Tuttu. Güzel. Bir karp daha geldi bu arada. Yani karp burada en değerli tutabileceğiniz balık dostlar. Onun dışındaki geri kalanları dediğim gibi çerez parası olarak düşünebilirsiniz. Ya da işte ben zaten AFK'yim, bırakayım. Kendi kullanacağım işte şunu Kristal'de Inferno'da basarsınız. 3 stat veriyor bu. Tüm statlara 3 veriyor. Yine karpı basarım, 100 can alırım. Bunu PK'cılar da kullanıyor. Etkinlikte de kullananlar oluyor. Bu o yüzden pahalı, 200K'ya satılan bir balık. Yani bunu daha çok PK atanlar can yükseltmek için kullanıyor. Şunu da isterseniz kendiniz de etkinliklerde kullanabilirsiniz. Çok pahalı olmadığı için. 8 saatlik kısaca durumu bu dostlar. X durumu bu. Balıkların kullanım amacı size uygunsa kullanırsınız. Değilse satarsınız. Kararı sizde buranın. Merak edenler için çektik. Bir sonraki 8 saatlik denememi de yine Hadar için ilk etapta tahta köprü yapacağım. Çöl girişinde, sonrasında Protean ve Dorion olarak da merak edenler için oraları da atacağız dostlar. Video size emanet. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.